Arkadaşlar selamlar hepinize. Lan Valheim'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum niye konuşma yaptırmıyorsun bana? Neden konuşma yaptırmıyorsun? Arkadaşlar niye böyle çapulcu gibisin diyeceksiniz. Ta şurada öldüm. <laughs> Tam buraya gemi yanaştırdım abi. Şuraya indim. Galiba hani hatırlamıyorum. Çok ani öldüm. İkinci seviye arılar varmış burada. Bana iki tane çaktı ve öldüm abi. Normalde arılar bana böyle 3-4 defa vurunca ölmüyordum. İksirim de vardı. İksir bastığım halde geberdim. Ve şimdi bu bölümdeki amacım da bir tane küçük gemi yapıp oradaki büyük gemimi bir de eşyalarımı almak olacak. Muhakkak onlara almam lazım çünkü bütün emeğim orada. Şimdi şunu yapabiliyoruz. Güzel. Oradan buradan yapmayacağım. Oraya daha yakın bir yerden yapacağım ama önce bir sabah olsun ya. Şöyle bir dinlenelim evimizde. Gece yolculuğu yapmayalım. Şimdi şunlar bana lazım. Bir saniye siz yerinize geçin. Şimdi başka bırakmam gereken bir şey yok. Bunlar bende geliyor. Şöyle hemen bir uyuyalım. Harika. Dinlenmiş hissediyorsun. Hayal gücümüz çok geniş. Oh güzel. İnşallah bir kere daha ölmeyeyim. Bir kere daha ölürsem bir tane oyunu falan bırakabilirim yani. Abi çok sinir bozucu ya. Yani uzakta ölmeye geçtim. Yani tehlikeli bir şeyin yanında ölmek çok kötü yani. Burası benim ikinci ev. Videoda göstermiştim. Şimdi şuraya hemen... Aa, bana odun lazım. Bir saniye. Şöyle riske girmeden odun. Aa, odunu nasıl unuttum ya. Bir saniye hemen alacağım. Aa, burada şeyimiz var ya. Pardon pardon. Özür diliyorum. Şunu at. İhtiyacım yok. Yap. Çok güzel. <clears throat> Şimdi bu küçük sandalımızla büyük gemimizi almaya gideceğiz. Ve eşyalarımızı. İnşallah o yılana falan denk gelmeyiz. Yani yılana denk gelmek pek sorun değil aslında ama rüzgar terse kaldığı zaman çok sıkıntı oluyor. Go! Şimdi evim şurada. Allah'tan şurada ışınlanma yeri yaptım da hani şuradan direkt çıkıp şunları da geçip gemimi almaya gideceğim. Gerçi yol yine uzun ama yapacak bir şey var mı? Bence yok. Şimdi sağa doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Büyük gemi biraz daha hızlı sanki ya. Bu biraz daha yavaş. Yani haritadan uzaklaştıkça mesela bak şuralarda aşırı dev dalgalar vardı. İnşallah bu gemiyi takla falan attırmaz.
Ya üstümdeki her şey demirden yapılma, bir de hani seviyeleri de yüksekti. Bayağı bir uğraş istiyor ya. Onları almam lazım. Ama gemi birazcık yavaş geldi. Eyvahlar olsun. Rüzgar tam önümüzde abi. Çok sıkıntı ya. Neyse bir gidelim bakalım da rüzgarın yönü değişmesi için dua edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya ben yavaş yavaş hani kesme yaparak da gidebilirim aslında. Ama deniz yılanı çok sıkıntı abi. Ben şöyle bir hop pardon. Rüzgarı kullanarak bir gideyim. Şöyle dümdüz. Şuradan bir manevra yaparız artık. Rüzgarın değişmesi için dua edeceğiz. Ah abi yapma bunu ya. Oğlum daha bismillah demedik ya. Berbat bir gün. Nerede? Kayboldu. Oy! Allah Allah. Enteresan. Onlar dibe de mi dalıyormuş? Allah Allah, bağırmadı. Bağırmadığına göre çıkmayacak herhalde. Of rüzgar ya. Neden benden yana değilsin? Kapat abi şunu, kapat. Gelirse de artık direkt manevra yapıp yönümü değiştireceğim. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse ben şöyle ufak bir kesme yapayım rüzgar değişene kadar en azından. Ay kesme dedim yine geldi bu. Ah rüzgar yön değiştiriyor. Abi şansımı seveyim ya. Çok güzel. Oğlum bu ne yapıyor lan? Etrafında zikzak mı çiziyor? Bir de dibe doluyor. İlk defa görüyorum. Oğlum seviye 2 falan değilsin değil mi sen? Allah, tam ona doğru gidiyorum. No. Şu yemeklerimizi tazeleyelim de enerjimiz düşmesin. Şimdi bu arada bir tane mod varmış. Geminin üstüne bir şeyler yapabiliyormuşsun ve kendi hayal gücüne şey yaparak onları falan hep deneyeceğim. Eyvahlar olsun. Dını dını dın. Abi çok yavaş gemim ya. Gördü. İki kişi oynasam bunu aslında avlamak istiyordum ama. Bismillah. Şş, sakin olun. Easy boy. Şöyle rüzgarı arkama alayım. Abi çok yavaşsın sen ya. Oğlum bu ne? Okum da yok. Eyvah eyvah. Çok yavaş abi gemim.
Tek atmazsan çok sevinirim. Ay, Allah seni ne yapmasın. Aa, fazla vuramıyor. Güzel. Oğlum ezik misin lan sen? Ezik. <laughs> Taş yok mu bir tane kafasına? Bundan da bu arada pul çıkıyormuş. O pullarla da zırh falan yapılıyormuş ama onları ileride yapacağız. Abi büyük gemi hakikaten çok hızlıymış ya. Eyvah eyvah. Büyük gemi şart abi. Büyük gemi şart. Büyük gemi dediğim de şu. Şöyle göstereyim. Şu yani. Arasındaki farkı az çok anlarsınız. <gasps> Allah, karaya oturuyoruz zannettim. Lan ne yapıyorsun? Bu sefer çok vurdu yalnız. Oğlum bu çok fazla geldi ya. Şöyle bir karaya falan mı atlasam acaba? İzimi bıraksın. Light. Oo, zigzagla sıyrılabiliyoruz. Hadi git takıl bir yere lütfen. Abi biz bu gemiyle biraz zor gideriz buraya ama. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı diyorum. Geliyor mu? Ah, takıldı oraya. Önümü görmüyorum ki. Heh. Eyvah be ya. Vallahi o taş olmasa var ya atlatamayacaktık ha. Bir tekrar ölürsem kesinlikle büyük gemiyi yapıp da gideceğim. Ama inşallah ölmem. Öyle bir senaryo istemiyorum. Güzel. İzimizi kaybettik. Eyvah eyvah. Tamam, rüzgar arkamızdan estiği takdirde, dümdüz gittiğimiz takdirde bir sıkıntı yok. Keşke biraz fırtına çıksa da hani arkamızdan bizi daha fazla ittirse. Cidden çok iyi olurdu. Güzel. Ben yine ufak bir kesme yapıyorum. Bir aksiyon olduğunda başlatırım. Oh yeah. Tam istediğim şey oldu şu an. Fırtına var ve tam arkamdan esiyor. Abi inşallah böyle devam eder gidene kadar en azından. Baksanıza bayağı hızlı gidiyorum ya. Bu süratlerle giderken yaratıkları atlatmamız kolay. Sıkıntı olmaz. Sanmıyorum. Şu dümeni birazcık kıracağım. Çok iyi. Aslında kenardan da gitsem hani o yaratıklardan denk gelmez ama çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum ya. Atlatabiliyoruz yani iyi kötü. O yüzden sorun yok. Hadi bakalım yolculuğa devam. Aman yarabbi. Ulan tam çok yaklaştım diye videoyu açacaktım. Yine denk geldi ya. Oğlum. Demek ki böyle az buz kıyılarda da denk gelebiliyorlar. Eyvah eyvah. Şöyle ben 3-5-2 taktiğiyle sıyrılmaya çalışacağım.
Bakın böyle zigzag çizdiğiniz takdirde ıskalıyor. Lan! Eyvah eyvah. Abi ben onu anca şuralarda bir yerlerde atlatırım. Kıyılara da geliyor. Allah bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Bu her yerde karşıma çıkıyor ya. Ne ki bu? Korumuyor da beni. Eyvah. Eyvah. Abi yandık ya. Vallahi yandık ya. Gitti mi? Hala su sesi duyuyorum arkamda. Ah orada. Tamir etsem mi acaba gemiyi ya durup? Abi o hayalet olayı ne ya? Habire çıkıyor ve yanına gittiğiniz takdirde yok oluyor abi. Var bir anlamı ama. Oh güzel, yine atlattık. Bunlar kara değil değil mi? Sis, bulut aynen. Oh çok az bir yolum kaldı. Aa burada da bir okyanus vardı sahi. Lanet gelsin ya. Şimdi gemimizin sağlığı eyvah eyvah. Yarıya inmek üzere. Hatta indi de diyebiliriz. Şimdi okyanusun ortasında rüzgar yön değiştirirse çok kötü abi. Bakın gemiyle geçerken şuraya da uğramıştım. Böyle put gibi bir şey vardı, onu da aldım. Orada alınacak bir şey kalmadı. Ondan sonra ilerledim. Şurada bir kamp keşfettim, iki tane. Bayağı bir tehlikeli kamplar. Daha orayı temizleyemedim. Ondan sonra onları bırakıp direkt hani biraz daha uzağa gideyim dedim. Şurada sanırım ikinci seviye arılar vardı. Yani bilmiyorum. Ya arı dediğim o hani etrafınıza zikzak çizip sokuyorlar ya sizi. Onlardan. Abi iki defa vurdu öldüm ya. İnşallah yine öyle olmaz. Uuu, sörf yapıyoruz. Eyvah eyvah. Abi inşallah bu gemi dayanır ya bu dalgalara. Şaka. Şaka yapıyorsun. Oğlum defol git lan, denizin ortasındayız ya. Hayda. Bak suyun içine girdi. Geber lan. Oh döndü geri. Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi çok tehlikeli. Bak bir tane daha arı var. Abi denizde arı yemin ediyorum ilk defa görüyorum. İnşallah sokmaz. Hayır.
Arkadaş ne tehlikeli dünya ya. Yemin ediyorum burada yaşasam var ya, çayırdan dışarı adımımı atmazdım. Avla giyiğini şeyini falan. 10 numara yaşa. Oh. Ne işin var böyle uzaklarda falan. Valla şu an hani tek yiyebilirim. Yemesem bile hani %90 canımı götürür. Büyük ihtimalle. Çünkü zırhlarım da yok. Yani deri, troll deri zırhım var ama onlar da pek bir işe yaramıyor. Yani bu seviyelere göre. İki tane mi? What? Tabii onlar beni görmez zannetmiyorum. Şimdi rüzgar sağımızdan esiyor. Pek hızlı gidemiyoruz. O biraz sıkıntı. Bilmiyorum. Şu anda tek korktuğum şey deniz canavarları. Ben yine kesme yapıyorum. Ufak bir kesme yapıyorum. Yine bir sıkıntı olursa tekrardan açacağım. Arkadaşlar galiba biraz zıçtık gibi. Rüzgar yön değiştiriyor şu an. Şu bir yelkenleri kapatalım. Eyvah durdu abi. Çok güzel. Şimdi kıyıya falan gitsem. Hani geceyi geçirmelik veya rüzgar yön değiştirene kadar bir barınak gibi bir şey bulsam. Ama bu sefer arılar öldürebilir beni. Ne yapayım ya? Devam mı etsek acaba? Bakın şuraya ayak basmaya çalıştım. İnanılmaz tehlikeli. Şu anki durumda zaten öyle bir şey mümkün değil. Ya yavaş yavaş gideceğim böyle. Kürekle. <clears throat> Ama o zaman da yaratık çıkarsa hapı yuttuk. Bilmiyorum ya. Ölürsem de çok sıkıntı abi. Ölürsem zaten bir dahakine kesinlikle büyük gemi yapıp gelirim. Hani gerçi büyük gemi nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Hani demir lazım. Demir yapacak şeyim yok. Ekipmanım yok. Yani ne olursa olsun bu bölümde onu almam lazım benim, o giysileri. Az yapacak bir şey yok abi, gideceğim. Yaratık çıkarsa da manevra yapıp kaçmaya falan çalışırım. Çünkü orada kıyıya falan çıkmak istemiyorum. Tehlikeli abi. O arılar çok tehlikeli. Hani o goblinlerden falan kaçabiliyorsun yükseğe çıkıp falan. Ama diğerlerinden kaçamıyorsun. Neyse arkadaşlar kesme yapıyorum. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Of arkadaşlar geldim sayılır. Tam videoyu başlatacaktım ki rüzgar yönünü değiştirdi. Oh çok çok iyi oldu bu. Geldik sayılır. Şimdi hemen direkt gemiye geçeceğim. Gemide işime yarar bir kıyafet var mı bilmiyorum ama önce bir gemimi bir alayım ya. Şu büyük gemimi. Üşüyorsun. Oo. Geçen bak buraya geldiğimde sis vardı. Yine sis olabilir. Sıkıntı yok. Haritadan da yönümü bulabilirim. Gemi zaten işaretlemiştim. Hiç sıkıntı yok abi.
Ama onları avlamak için, yani kıyafetlerimi almak için sabaha bekleyeceğim abi. Çünkü gece kesin ölürüm. Zaten tehlikeli. Bakın şuraya ileri yanaşmıştım. Aynen tam karşıda olacak gemi. Hala görmüyorum. Çok güzel. Bakın buraya kadar gelmişim. Oradan karaya çıktım abi. Nasıl öldüm ya? Çok talihsiz bir şey oldu. Kara orman. Bak burada kara orman yazıyor. Hemen sol tarafı ova. Eyvah bak sinek şerefsiz mi o yoksa benim giysilerim mi? Şöyle bir gemimize yaklaşalım. Çok iyi. Güzel. Herhangi bir hasar bir şey yok. Dur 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 dur. Şurada yakınlarında dursun ki bunu da kıracağım çünkü. Hop. Oh Allah'ıma çok şükür ya. Aha. Bak şerefsizi görüyor musunuz? Uçuyor orada. Bak habire bir şeyleri öldürüyor. Çok dikkatli bir şekilde almam lazım benim onu. Şimdi burada işime yarayan bir şey, sen gel. Şunu atabiliriz artık. Bıçağa gerek yok. Reçineleri koy. Şu yemekleri de yiyelim. Hı. Tam üzerimde savaşmalık bir şey yok. Bunlar kalsın. Şunu koy. Şimdi alacağız onu zaten. Yemekler. Yemekleri de koymak isterdim ama yer yok. Tamam. Oh, sis yok en azından. Şöyle mızrağımı alayım. Büyük gemiyle mi? Hop gideyim acaba bununla mı ya? Ona karar veremedim şu an. Fark eder mi? Şimdi bunu da yıkıp içindeki tunç çivileri falan almak istiyorum aslında ama yok ya, ben bununla gideceğim abi. Bununla gideceğim. Onun zaten deposu boştu. Bak orada da bir şey var şimdi. Onu da indirecek şimdi. Go. Abi bu gemi hakikaten çok hızlı ya. Bir de hakikaten diğerinden daha büyük. Yani dalgaları falan pek hissetmiyorsunuz. O yüzden bu gemi candır canandır. Şimdi kıyıya fazla yanaşmadan uzaklaşalım şuradan. Ki o musibet gelmesin. Çünkü bana takarsa hep takip eder. Oha! Abi 3 tane goblin var öldüğüm yerde ya. Çok güzel. Bakın biraz ileride duracağım. Şöyle gideyim de beni görmesinler. Bakın goblinler hiç sıkıntı değil. Onları atlatırız. Bak orada yine. Abi şaka mı bu ya? Tam öldüğüm yerde uçuyor.
Yok abi, ben onu alırsam yine ölürüm. Beklemem lazım onların dikkatini bir şey dağıtana kadar. Bak tam orada uçuyor. Abi yok böyle bir şey ya. Tam öldüğüm yerde bekliyor ya. Bir şey onun dikkatini dağıtması lazım. Şöyle ben totomu şuraya vereyim. Abi bu geminin de iç güvertesi yok ya, nasıl diyeyim, saklanacak bir yer. Viking gemisi olduğundan. Yani denizdeyken üzerime gelse yine kaçamam. Şöyle bir tık yanaştıralım şunu. Kal böyle hacım. Bu taraflardan farklı bir sinek gelmesin de. Okey, böyle kal. Arkadaşlar şimdi birazcık bekleyeceğim. Sabah olmasını daha iyi görüş açısı olsun diye. Sen de geri gitme. Ondan sonra tekrar videoyu başlatacağım. Oh arkadaşlar sabah oldu. Şimdi aklımda şöyle bir şey var. Şimdi o bana bir kere vuracak. Yani inşallah tek atamayacağını umuyorum. Vurduğunda hemen şu sağlık iksirini basıp hemen şu şeyleri giyeceğim. Ondan sonra kaçacağım oradan. Planım bu. İnşallah işe yarar, bilmiyorum. Şimdi hareketlerini izledim, bakın. Tam bana biraz yaklaşıyor. Bir de şuraya geliyor. Bir de uzaklaşıyor. Uzağa gittiğinde hemen koşacağım. Şöyle biraz bekleyelim. Şu mızrakla belki tek atabilirim diye düşünüyorum ama bilmiyorum, inşallah. Bir deneyeceğim yani bana yaklaşın. Bakın orada bir tane daha arı var şu uzakta. İnşallah o gelmez. Abi çok saçma yerlerde zikzak çiziyor ya. Tam öldüğüm yerde. Olması baya kötü oldu. Hadi biraz git. Ulan eyvah gördü. Şaka bu. Gel lan. Oh öldü. Abi inanmıyorum, öldü. Ya enerjisi azdı ya da bilmiyorum. Oh Allah'ım lütfen alayım gideyim şunları ne olur. Orada bir tane daha var ama beni görmez ya. Değil. Değiştir şunları abi çabuk. Başka ne lazım bana? At şunu. Of Allah'ıma şükürler olsun.
Hop. Ulan kuşları bile artık onlardan zannediyorum ya. Oh, Allah'ım şükürler olsun. Çok iyi. Bir şey yürüyor ya. Mamutlardan mı acaba? Bayağı yakınlarda. Denizde falan yok değil mi? Allah Allah, enteresan. Her neyse, oh. Bakın o put dediğim şey bu. Şimdi sen şöyle geç. Yer açılsın. Şunu at. Şunu at. Oğlum büyük bir şey yürüyor ya. Neyse, tehlikeli bir şeyse öğreniriz zaten. Şu gemimi de şimdi şuradan tahta avlayıp tamir edeceğim şimdi. Sen şu mızrağı ver abi. Mızrak daha kullanışlı gibi duruyor. Şimdi atacak okum yoktu en son. Sen şuraya geç. Şunu da yeriz. Şurada yer var mı? Yok. Sıkıntı yok. İğneler bende kalsın. Mantarlar falan atmayalım. Şunu atsak mı ya? Neyse, ya da şimdilik atmayalım. Şu an yerimiz var. Gerek yok abi atmaya. Şunları şöyle her zamanki yerine koyalım. Şunu da giy. Sağlamlık veriyor muydu ya? Vermiyor. Olsun. Envanterimizi büyütmek için kullandığımız şey bayağı faydalı. Tamam, şu kalanları da alalım hemen. Diğer lavuk spawn olmadan. Buralarda tekrardan doğuyordur yani, eminim. Ups, güzel. Oh, oley be. Ulan var ya, hapı yuttuk dedim bir ana. Evet arkadaşlar, burada videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda şuradan hemen bir atölye kuracağım şuraya. Tık, şunu tamir edeceğim. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Hoşçakalın.